Merhaba, bugün size Optimism tokenlarınızı nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Resmi Optimism sitesinde belirtiliyor ki, Optimism tokenları kullanıcıların Optimism Collective'e katılmasını sağlar. Optimism protokol yönetim sisteminde. Ancak Optimism tokenlarımızı nasıl kullanacağız? Örneğin, onları delegasyon yapabiliriz. Bunun için ana siteye girmemiz ve Governance sekmesinde Delegate düğmesine tıklamamız gerekiyor. Bizi cüzdanımızı hemen bağlamamız gereken bir sayfaya yönlendirecek. Profilimize girebiliriz. Burada bakiyemiz zaten görüntüleniyor. Aynı profilde Edit Delegate Statement düğmesine tıklayabiliriz. Bu sayfada insanların sizinle aynı fikri paylaşan kişilerin size tokenlarını delegasyon etmeleri için kendiniz hakkında bir açıklama ekleyebilirsiniz. Şimdi Voters sekmesine geçiyoruz. Burada bir kişi bulabiliriz. Hangi pozisyonu Optimism projesinde paylaştığımızı ve ona tokenlerimizi devretmeyi planlıyoruz. Birinin profilinde devam edelim. Burada profilin açıklamasını okuyabilir ve bu profilin hangi oylamalara katıldığını görebilirim. Tokenlerimizi ona devretmeye başlayalım. Bunun için Delegate düğmesine basmamız gerekiyor. Delegate düğmesine tekrar basıyoruz ve cüzdanımızda işlemi onaylıyoruz. Tokenlerimizi başarıyla devrettik.